Günaydın. Bugün Uludağ'a geldik. Kayak yapacağız. Hava şu an hiç fena değil. Kayak takımı kiralayacağız birazdan. Hadi başlayalım.
Resmen yani eziyet. Bence üstümden giyebilirim bunu.
Spora gönül vermiş, kayağa gönül vermiş bütün bayan kayak hocalarımızı, işletme sahibi kayakçılarımızı, anneleri, kadınları, hepsini 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutlar. Yarışçı, sporcu dostlarımızla destekliyorlar. Hepsini gönülden tebrik ediyorum. Bravo!
Yaparım zaten.
Yaparım. Yapamayacağından düşünüyorsun. Başarısızlık olmuş.
Başarısızlık falan değil. Eziyet başka bir şey.
Kayak takımlarını kiraladık. Miray çok sinirli. Çünkü biraz hızlandı.
Miray o gruptaki şişman ve gözlükler gibi değil mi şu anda?
Kayak takımını kiraladık hepimiz. Biraz fiyatlardan bahsedeyim. Her şeyle beraber 70 liraya kiraladık. Ayrıca kıyafet de kiralayabiliyorsunuz. O da yine 670 lira. Gözlük, işte başka minimum eldiven, kayağa dair her şeyi kiralayabiliyorsunuz. Yani buraya sıfır eşyayla bile gelseniz kayak yapabilirsiniz. Aynı zamanda telesayaç fiyatları da 4 saati 70 lira. Tüm gün kiralarsanız o da 120 lira. Bir sürü pist var. Biz şu an en basit <laughs> pistteyiz. O yüzden çok kalabalık burası ve kayak takımı aşırı ağır. Yürümek çok zor yani bu ayakkabılarla. Şimdi biraz yukarı çıkıp kaymaya başlayacağım. Yoruldun mu? Bacaklarım titriyor.
Hadi ya. Ha, babam buradaymış.
Ya! <laughs> Evet Erdal Bey, duygularınızı alabilir miyim?
Size gelmeye çalışırken oldu. Yoksa düşmezdim.
<laughs>
Çocuklarımın yanına geleyim dedim.
Ya bir de şu düşüşüne bakar mısın?
Oh.
Hadi kalk.
Öğrendik mi?
Öğrendik.
Çok iyi.
Uzman çıraklar. Uzman çıraklar hadi.
Hava çok güzel ya.
Evet.
Aşırı güneşli.
Evet.
Düşmedim.
Nasıldı?
Çok iyiydi. Kayak takımlarını teslim ettik şimdi. Mangala başladık. Çok eğlenceliydi. Ben Bursalı olmama rağmen daha önce hiç kayak yapmadım. Çünkü hep çok korkuyordum. Ama bugün sonunda bütün <laughs> korkularımı yenip öğrenmeye karar verdim ve gerçekten hiç korktuğum kadar yokmuş. Sadece insanlara çarpacağım diye o kadar çok korktum ki ama onun dışında yani pist bomboş olsa gerçekten çok eğlenceli bir şey. Özel hoca tutmaya bence gerek yok çünkü çevredeki herkes çok yardım ediyor zaten. Telesayaca binerken bile size kartını teklif edenler bile oluyor yani binmeniz için. Çoğu kez insanlardan yardım <laughs> ala ala kalktım düştüğümde bile. O yüzden bence özel hoca tutmaya gerek yok. Kendiniz bile öğrenebilirsiniz. Hava inanılmaz güzeldi. Kesinlikle kayak yapmak için havanın güneşli olduğu bir gün gelin. Hele ki bilmiyorsanız. Aynı zamanda bir de kar yağıyorsa ve tipi varsa çok daha zorlaşıyor ve zemin daha buz gibi olduğu için, buzlaştığı için kaymanız daha zor oluyor. Çünkü çok daha hızlı kaymış oluyorsunuz. Ama böyle yer biraz daha karlıyken sizin o kadar hızlanmanızı sağlamıyor. Bu sayede de daha kolay kayabiliyorsunuz. Hiç kaymayı bilmiyorsanız zemin daha karlıyken ve hava çok güneşliyken gelmeyi deneyin. Uludağ bugün çok güzeldi. Şimdi mangal zamanı.
Sucuk ekmekleri de yediğimize göre artık günü kapatabiliriz. Çok keyifli ama aynı zamanda çok yorucu bir gündü. Hayatıma yeni bir şey katmış oldum. Sizle de bunu ortak etmek istedim. Güzel bir anı kalsın istedim. Yeni yerlerde görüşmek üzere.